Silahımın dolu olduğuna.
Kral yok. Öyle doğrultma, şeytan doldurur boşsa da.
Öyle mi? SHM mi ya?
Ona bir kusura bakma de konu kapansın la.
Vallahi benim konuyla hiçbir alakam yok.
Asla demem, kusura bakma demem. Çanta taktığım için, dirilci olduğum için kusura bakma demem.
Öyle mi?
Hırr.
Hır mı?
Aa, oluyor. Hoş lan.
Hırr.
Amına koyayım.
Tık.
Aa, aa, sikti öldü.
Oh!
Ben
Nasıl ya?
Lan!
diyorum bu silahım dolu.
Dündar.
Amına koydum seni ha?
Dündar? Ay Dündar domalınca çok çirkinsin.
Dündar. Dündar genişledi.
<laughs>
Dündar.
Dündar.
Hastaneye götürürsünüz. Geçirin yana.
Ödü mü patladı acaba korku?
Yok ederim diyorum Dündar. Hırlayacağım mı lan daha? Hırlayacağım mı daha? Eli ve evet de lan. Hırlayacağım mı daha?
Hırr. Şaka şaka, götür hastaneye götür ne olursun. Şaka şaka. Lan şaka. Aa! Ananı sikeyim, nereye geldim serbest?
Hayal görüyorsun hayal. Hırlayacağım mı daha?
Lan orospu çocuğu nereye?
Hırlayacağım mı daha? Hırlayacağım mı daha?
Yok yok, hırlamayacağım, nereye geldik?
Hırlayacağım mı daha?
Ananın amcığına çıktık. İndir beni.
Hırlayacağım mı daha?
Allah'ım sana çok yakınım. Aa!
Hırlayacağım mı daha?
Aa! Tut lan! Al beni de!
Hırlayacağım mı?
Ananın götünden sikeyim.
Hırlayacağım mı daha?
Yok yok, hırlamayacağım, hırlamayacağım.
He? He?
Hırlamayacağım, hırlamayacağım. Ananı götünden sikeyim, ne oluyor?
Amına koyayım. Hırlama lan bana bir daha.
Tamam serbest.
Oğlum eğleniyoruz, eğleniyoruz amına koyayım. Yani ne Dündar şu muhabbetten şikayetçi olur. <laughs> Ne Dodo bundan şikayetçi olur, ne birini rahatsızlık verdik yani. Bir gülüp eğlenmeyi öğrenin amına koyayım. Adam şey yazıyor chat'e. Ban lan.